Arkadaşlar biliyorsunuz Chester'ı açacağım. Az kaldı ve ne, ol ne oluyor? Ne oluyor? He. Evet. Gittim. Şunu yaptım. doksan beşe aldım. Chester on beş elmas istiyor. Ve benim burada yedekte on elmasım var. Dibilik. Bilibilik. Bu arada bunların hepsini bitireceğim. Brawl Pass'i öyle dık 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 alacağım. Daha zevkli. Ve
Teamwork makes the dream work.
Dın. Chester. Chester.
Teamwork makes the dream work.
Yes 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 yes. Chester. Yeni bir destancı savaşçı aç. Ver lan artık.
I go now.
Grom. Okay, let's go. Tek Grom mu seçebiliyorum yoksa B?
Beautiful.
B'yi de şey yaptım. B, B.
I go now.
Değiştir. B. Tamam. B'yi açıyoruz. Yes. Chester spray gelmiş. Chester'ın şeyi geldi. Evet, kostüm.
Ripperoni.
Karanlık Chester kostümü geldi ama alamıyorum.
Ripperoni. Follow my lead. <laughs> Suckers.
Yes. Chester. Chester'ın ilk savaşı. Chester artık aldım. Ee, görevlerimizi yapalım. Görev. Pam ile e, tamam, Pam'i yapalım. Duello'da oynayacağım. Chester şak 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 ikinci ben. Bir de Chester'ın rangı düşük, rahat kazanacağız.
Teamwork makes the dream work.
Aha, zor tingen olacağız. Biliyoruz ben hastayım. Bu şimdi burnum burnumdan sümük akıyor ya.
Teamwork for the win. Yeah, you go first.
Ya bu ne biçim bir bura? Aha. Hmm. Acaba adam nerede olabilir? Chester'la ilk defa oynuyorum bu arada.
Teamwork for the win. Yeah, you go first.
Nereye sıksam acaba? Hemen şuraya gel. Bekle. Bekleme lan, bu ne? beş yüzden geliyor.
Teamwork for the win. Yeah, you go first.
beş yüzden gaz geliyor. Chester'dan kurtulmaya çalışıyor.
Stop the hate.
Ama kaybeden o oluyor. Ölümün hissi.
Time for a pay rise. Hey, Mandy, are you watching this?
Bu ne biçim bir şey lan?
Teamwork for the win. Yeah, you go first.
Ölümün hissi. İnşallah burada. Ya o öbür tarafa gitmiş bu sefer de. Wi-Fi'cığım. Fibersin lan fiber adama kendine gel lan, fibersin sen.
Teamwork for the win. Yeah, you go first.
Leon'u indirir bu.
Oh, so much anger.
Can geldi. Pıt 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 sekiz yüz.
Best clown in town. Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Hayır. Ölümün hissi.
Stop the hate.
Evet. Öldü. Pam'dayız sıra.
Wham bam, here comes Pam!
Rahat kaybedeceğiz. Bak ben Beylen geliyor. Bu neyle saldı? This is Bob. Pam B'yle geliyor lan. Pam'in gıdı gıdı yürüyor. Hadi Griff, senden beklentim var. Ama Leon Griff'i de alır. Ah! Dedim Griff alır. Ben Griff'le müp oynuyorum arkadaşlar. Edgar'ı bile yeniyorum. Gerçek diyorum. Edgar'ı yenerim ben. <laughs> Griff'le niye oynadığım belli.
Time for a pay rise. Hey, Mandy, are you watching this?
Evet hadi.
To brawl or not to brawl? Teamwork for the win!
Adam full yakın dövüşçü seçmiş.
Yeah, you go first. Hashtag oh my god, hashtag pain. Share, like, and subscribe.
For a moment. Aa, Pam kaybeder de Griff'le indirebilirim.
Come on, we can do this.
Yakın dudesmiş. Geliyorum. Griff'in kafasında üç tane kumbara sallanıyor. Yaktım seni. Dedim seni yaktım diye. Rah, Libas. Bu sefer Baz da geliyor. Baz versus Griff. Kim kazanır? Griff kaybeder ya. Baz'ın ultisi olduğu sürece dedim. Ultisi varsa Baz'ın kaybet. Chester'ın kaybedişi böyle miymiş? Kafayı yiyorlar. For a moment.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Başka bir şey. Tek hesaplaşma oynayacağım bir Chester'la. Chester ama görev önden gelir. Görev yapmadım. Brawl Stars'ta benim hesaba bir görev geliyor aga. Bir saat sürmüyor, bitiriyorum.
Teamwork makes the dream work. Teamwork for the win!
Chester'ler versus Hi hi hi.
Yeah.
İlk Chester gitti.
Another satisfied customer.
Sen de git bakalım.
What will it
Chester iki kişi indirdi. Ne yapacağım lan ben? Aha da zor tingen oldu. Arkadaşlar kaybettik.
Joking. Jeez.
Ben burada bir şey yapamam ki. Ulan Chester ilk tek hesaplaşmanda zor oldum ha. Gidemiyorum, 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 bilemiyorum. Ha bu şey tip mapler. Dali'yi seçiyor bir, bir Frank'i seçiyor. Dali kasıyor, kasıyor gidiyor. Ona benziyor. Bu da bundan zevk alıyor. Ee, ee.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Pem'i ver, Pem Pem. Görevimi bitireyim. Zaten bir ee, üç görevimiz var. Kendi. Kendi de kendi, kendi de kendi. Bıkmadınız değil mi? Şeker de şeker, şeker de şeker. Şeker kraliyetine geldik, anladık. Aa, çok kasıyor. Çok kasıyorsun, nedeni sorabilir miyim? Ha geldi geldi, kendisine geldi. Aa bu kasıyor. <gasps> Edgar bizi indirecek. Edgar bizi indirecek. Kanka ol Edgar. Edgar kanka olak. Kimse de kanka olmuyor. Kasıyor lan bu. Frank beni vuramazsın o ayakkabınla. Beni vuramaz. Gerçi ben niye gitmiyorum ki? Al. Al. Gaz. Senin kutuyu kırmana yardım ettim. Hayır. Hayır. Gelin kanka olalım. Gelin. Gelin. Edgar sayesinde ölebilirim. Çabuk ulti kas. Acil ulti. Frank ulti kasacağım. Adamsın. Ultimi koydum. Benden kanka olacak galiba bu. Çünkü her burası şey yap. Aha adamsın. Gaz adamsın. Öldürdü onu, yaşadık. Hayır. Hayır. Sen cinavarsın Frank. Frank cinavar oldun. Frank o yük. Thank you so much Frank. Yük verdi bize. Hediye Frank, Frank yükü. Blue Shark. Mavi köpek balığı. Burada iki tane çocuk var. Sakın bu çocukları ellemeyin. Çocuk adamlar. <laughs> Atak him. Atak him. Atak him abi. Atak him. Blue Shark'a son bir vuruş. Blue Shark gel kanks olalım. Blue Shark gel. Biz bunu yan yana gelelim. Daha zevkli. Blue Shark'la kanka olamadık. Üzüldük. Hayır. Hayır. Blue Shark. Blue Shark'ın sonuydu.
Oğlum adam z- Hayır. Oha, o kadar da sekiyor mu lan senin ultin?
Not tough enough.
Sultan Wingate. Görevim de bitti. Daha fazla görevim var ama benim. Nasıl oluyor? seksen bir puan iyileş. on beş düşman yok et. Çok iş. Çok işim var. Ben direkt bitireyim şu chestlerimle. Bir moment. Hadi bakalım alalım bunu da. Çok önemli aldık ya. Görev tamam. Bunları aldık.